Toplum ve İnsan programından iyi akşamlar sayın seyirciler. Bu akşam dünyada ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri konuşacağız. Konuğum bir milletvekili. Sadece milletvekili değil, aynı zamanda akademisyen, gazeteci. Başka bir başlık var mı birazdan göreceğiz. Profesör Doktor Hurşit Güneş bizimle beraber. Hurşit Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim şimdi Türkiye'nin en önemli sorunu cari açık. Ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de hep bu dış ödemeler dengesi hep sorun oldu, cari açık hep sorun oldu. Siz de önemli olarak görüyor musunuz cari açığı?
Şimdi Türkiye'nin en önemli sorunu cari açık değil de Türkiye'nin önemli sorunlarından bir tanesi cari açık. Türkiye'nin en önemli sorunu aslında işsizliktir. Yani topluma sorduğumuz zaman bir kamuoyu araştırması yaptığımız zaman en çok muzdarip olduğunuz, ızdırap çektiğiniz, sıkıntı çektiğiniz sorun nedir diye sorduğumuz zaman bir numarada işsizlik geliyor. Şimdi ama işsizlikle dış açık arasında bir bağlantı var. İşsizlik ne olur? Ülke yeterince üretmez, yeterince yatırım yapılmaz, iş sahaları açılmaz.
Türkiye iki yıldır büyüdü. Son iki yıldır gireceksiniz biliyorum ben.
Evet.
Ee, bununla bir cevap verirsiniz diye düşünüyorum. İki yıldır Türkiye'nin büyümesi gayet iyi. Bu da istihdam.
yüzde yirmiye yakın büyüdü.
E, istihdama katkı sağladı.
Tabii. Sağlaması gerekiyordu ama yeterince sağlamadı.
Sağlanmadı mı?
Sağlanmadı. Yani işsizlik böyle cüzi bir düşüş oldu. Böyle ufak bir düşüş oldu. O da e, onu da açıklayalım. E, bir takım insanlar e, şeyden çekildiler, kentten çekildiler, tekrar köye döndüler. Yani iş gücünden çekildi.
İş bulamadıkları için mi?
Tabii iş bulamadılar ve iş bulamadıkları vazgeçtiler. İş bulamıyoruz deyip bir kısmı çekildi, bir kısmı da gerçekten iş buldu. Ama bir ekonomi eğer yüzde yirmi büyüyorsa e, işsizlik daha hızlı azalmalıydı.
Hı hı.
İki yılda yüzde yirmiye yakın büyüme
Peki daha hızlı azalmamasının sebebi nedir?
yanlış politika. Dış açık. Yani içeride az üretip çok tüketip bu çok tükettiğimizi borçlanmak ve dışta, dışarıdan borçlanmak, ithalat yapmak ve
Yani ithalatın fazla olması, ihracatın az olması bu cari açık e, oluşturdu mu?
tabii tıkın temel nedeni.
Peki.
Temel nedeni. Onun da niye ithalatımız daha fazla diye hükümeti çok eleştirdiğimizde diyorlar ki e bunun büyük kısmı enerji diyorlar.
Sadece enerji mi diyorlar?
Ya büyük kısmı enerjiden kaynaklanıyor diyorlar. Enerji fiyatları yükseldi diyorlar. Türkiye giderek daha fazla e, petrol ve doğalgaz ithal ediyor diyorlar. Ve bundan dolayı dış açık oluyor diyorlar. Sadece burada iki tane yanıt var.
E, peki, evet.
Yani Almanya da aynı enerjiyi ithal ediyor.
Hı hı.
Japonya'da, Güney Kore'de enerjiyi ithal ediyor.
Ama onlar ihracat yapıyorlar.
Ama onlar ihracat yapıyor ve dış açık vermiyorlar. Birinci yanıt bu. Demek ki bu enerjiyi ithal edip İhracat yapabiliyorsun. Birinci ve temel yanıt bu. İkincisi, hayır, e, sadece enerjiden dolayı da dış açık olmuyor. Başka şeylerden de. Mesela bir örnek söyleyeyim. Türkiye giderek inanılmaz ölçüde Çin'le dış ticaretini açık veriyor. Böyle bir şey gibi, füze gibi gidiyor açığımız. Çin'le dış ticaret.
Çünkü orada ithalatımız fazla, ihracatımız çok az. Ondan mı?
İhracatımız yok denecek kadar.
iki üç milyar mı? Ne kadar?
İta, e, çok cüzi. Fakat Çin'den ithalat müthiş artıyor. Yani bu Rusya'dan olan ithalatımızı bir kenara koyarsak ki doğalgaz ve Almanya'yı bir kenara koyarsak ki büyük ölçüde otomotiv ve bir miktar e, diğer e, makine teçhizat. Çin bu ilk iki ülkeyle yarışıyor. O derece Çin'den ithalat yapıyoruz. Farkında değiliz aslında.
Ama Türkiye'de e, Çin'e örnek gösteriyorlar. Mesela diyorlar ki geçmişte mesela e, Almanya ile Japonya mukayese ediliyordu. Alman ürünleri tercih edilirdi. Sonra Japonya e,
O da olacak. Doğru. Sonradan sonradan yani tıp bir eskiden Japon mallarına yoktu.
rağbet yoktu.
Bu çürük mal derdik. Yani Alman malı alalım, Avrupa malı.
Alman kalitesi değil mi? Almanlar.
Veya der. Sonra Japon malı iyi kalite sayıldı. Kore'de öyle olacak. İyi dediler.
Ama Çin'de öyle, öyle olacak diyorlar.
Öyle oldu. Şimdi Çin'de öyle olacak. Doğrudur.
Neden?
Olacak.
Ne, nasıl yapıyor? Ar Ge'ye mi yatırım yapıyorlar?
E zamanla zamanla ilk önce ucuz ihracat yapıyorlar. Ucuz mallarda ihracat. Ar Ge'ye yatırıyorlar. Ölçekten kazanıyorlar. Büyük çapta üretim yapıyorlar ve sonunda kalitede yakalıyorlar. Marka yakalıyorlar. Olacaktır. Çabuk olmayacaktır Çin'de ama olacaktır. Şimdi benim burada anlatmak istediğim olay şu. Bu iktidar iktidara geldiği zaman bir milyar dolar bile değildi dış açık.
Hı hı.
iki bin on bir yılında yetmiş yedi milyar dolar oldu. Bu iki hafta önce açıklanan e, milli gelir verisiyle de milli gelirin yüzde onunu aştı.
Peki onunla
Dünyanın rekoru oldu.
ama ne diyor burada şimdi e, Sayın Başbakan? Geçen grup toplantısında dedi ki iki bin iki yılında kişi başına düşen milli gelir üç bin dört yüz doksan iki iken diyor iki bin on bir yılında on bin küsur oldu diyor. Bunu da övünüyor şu an Sayın Başbakan.
Ben ona bir kolaylık da yapayım e, Sayın Başbakan'a. iki bin iki yılındaki kurla bugünkü kurla mukayese ederek yapıyor onu. Hemen bir değişiklik yapalım. Dolar bir buçuk lira olsun.
Hı hı.
Hop daha da yükselir. Çünkü doların değeriyle alakalı bir şey. Yani dolarla ölçtüğü için böyle bir rakam çıkıyor. Ama doları ben iki buçuk lira yaparsam başbakan haksız çıkar.
Peki şey için ne diyorsunuz? Yani en son biliyorsunuz iki bin on bir yılının son çeyrek rakamları açıklandı yine. Aynı şekilde Sayın Başbakan tarafından.
Orada ciddi bir yavaşlama var. iki bin on bir yılının son çeyreğinde ekonomiyi yavaşlattılar.
Ee, ama şey tümüne baktığımız zaman da yüzde sekiz buçuk bir büyüme gerçekleşmiş.
Tümünü, evet, tümü, tümü, tümü itibariyle iki bin on birde yüzde sekiz buçuk.
Bu da iyi bir rakam.
Geçen yılda yüzde dokuz küsürle beraber ikisi yüzde yirmiye yakın bir büyüme ediyor. Yüksek.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim. Bakın Türkiye'de milli gelir yüzde sekiz buçuk büyümüş.
Tamam, güzel. Büyük bir rakam. iki bin on bir. Kutlarız. Fakat Türkiye'nin dış açığı, yani dışarıdan borçlanması milli gelirin yüzde onu kadar. Bu şu demektir. İzleyicilerimizin anlaması bakımından söylüyorum. Biz dışarıdan milli gelirimizin yüzde onu kadar borçlanmışız.
Evet.
İçeride yüzde sekiz buçuk kadar büyümüşüz. Ve çok övünüyoruz.
Ama borç, borç yiğidin kamçısı diyor Sayın Başbakan.
Borç yiğidi kamçısı. Aynen bu, bu şeyde, bu evet, bu başbakan demek ki kamçıyı çok seviyor.
Bu, bu atasözü bizde.
Daha yani eninde sonunda e, halkımızın bir büyük dayak yemesinden böyle olağanüstü bir zevk alacak demektir.
Peki bir şey soracağım size.
Bu, bunun sonu kriz ama ne zaman belli olmadı ama mutlaka kriz.
Bir, Sayın Güneş, bir araştırma daha var. Bu araştırmada deniliyor ki e, genelde dünyada bütün ülkelerde olan bir şeydir ama Türkiye'de özellikle mesela o bir yıl öncesi e, ekonomi gidişat iyiyse bu seçimlerde e, mesela iktidar partinin lehine olmuş.
Evet. Doğrudur.
iki bin dokuz yılında ekonomi gidişat kötüydü.
Doğrudur.
Bu iktidar partinin, partinin aleyhine oldu.
Nitekim A K P'nin oyları kırk altıdan otuz sekize düştü.
Şimdi şimdi iki bin on birin gidişatı gayet iyi. iki bin on ikide şu anda ne bekliyoruz?
Hmm.
E, düşüş mü bekliyoruz?
iki bin on ikide ekonomi yavaşlayacak.
Yavaşlayacak.
Zaten kendileri de yavaşlayacağını tahmin ediyorlar.
Öyle olması doğru mu?
Zaten veriler de öyle geliyor.
Doğru mu sizce?
E, bu aç, bu cari açığı, bu, e, şimdi bunlar biliyorlar ki bu cari açıkla büyüdüler.
Kapatmak için gerekiyor mu? Düşük büyüme. Evet.
E, büyümeyi küçültecekler ki e, çünkü yetmiş yedi milyar dolar borç bulabilmeleri mümkün değil. Yani onu bir rakama indirmeleri gerekiyor.
İyi, tamam, güzeldi. Şimdi bir de şöyle bakalım. Mesela
Önemli olan Cem Bey, önemli olan büyümeyi dış açık yaratmadan hatta dış fazla yaratarak sağlamak.
tamam, buraya kadar güzel. Bunu her, bütün ekonomistler bunu söylüyor da.
Bunu yapamıyorlar. Söylüyor. Bunlar yapamıyor.
Ama şimdi, evet.
O, bir de onu da söylemeleri lazım. Yani bütün ekonomistler onu söylüyorlar. Fakat bütün ekonomistler ellerine kalemi aldığı zaman ve gazetelerde yazdıkları zaman bu hükümet bunu yapamıyor'yu eksik söylüyorlar. Bu hükümet bunun tam tersini yapıyor.
İyi tamam da şeye ne diyeceksin o zaman? Mesela bankalar bugün al, altı ay sonra öde. Kredi S M S'i gönderiyorum.
Tabii.
Dön S M S'e hemen parayı göndereyim diyor. Yani tüketimi zaten, yani kamuya baktığımız aslında kamuda bir disiplin var. Şimdi dış şeye bakalım. Bütçe özel kesimde yok.
Kamuda disiplin var, özel kesimde yok. Bankalar özel kesim olabildiğince borçlandırıyor.
Yani şimdi kabahat hep kamu. E ne diyeceksiniz burada? Yani tüketimi devamlı şey yapıyor, zorluyor.
E ne değil? Tabii bunu e,
Bankalar zorluyor, şirketler zorluyor. Bugün gel al diyor, işte bakıyorsun mağazalarda altı ay sonra ödemeye başla. Yani tüketimi devamlı teşvik var burada.
e iki bin dokuz yılında ne oldu dünyada? Amerika'da ne oldu? Çöktüler. Bankalar battı. Yani burada da benzeri olabilir. Bakın e, olabilir.
Olabilir mi diyorsunuz?
Yani olacak demem zor.
Hı hı.
Çünkü bir şey olacak demek için e, ilahi bir kudrete sahip olmak gerekir. Benim öyle bir kudretimin olmayacağı aşikar. Bir tane, bir tane ilahi kudret var.
Ama siz ekonomistsiniz, uzgörüleriniz vardır tahmine göre.
Ama şunu söyleyeceğim. Tabii tahminim var. O da şu. Bir sorunun olduğu aşikar. Borç gelirle orantılı bir şeydir. Yani sizin siz ayda gelirinizin on katı kadar bir borçlanma yapar mısınız? Sonunda onu ödeyemezsiniz.
Muhakkak.
Gelirinin belli, belli bir orana kadar yaparsınız ki ileriki tasarruflarınızda ileride daha az tüketip ileriki tasarruflarınızda o borcu ödersiniz.
E, gelirinizden daha fazla borçlanma yaparsanız sonunda birisi yakanıza yapışır, öde der ya para yok bende dersiniz. Şimdi nitekim halkımız öyle yapıyor. Bir tane ve bunu düzenliyorlar şimdi. Bir kredi kartından borç alıyor, ödeyemiyor onu. Gidiyor başka bir kredi daha alıyor kredi kartı.
Borcu borçla kapatıyor.
Borcu borçla kapatıyor. Ondan sonra bakıyor kredi kartlarının sıkışma oluyor, bir tane tüketici kredisi alıyor.
Bunun kabahati kim? Kimde bunun kabahati? Kim suçlu?
Sistemde.
Sistemde mi suçlu?
Bakın bir ülkede Demirel'in, Demirel'le ben hiçbir zaman aynı siyasi çizgide olmadım ama Demirel'in söylediği doğru bir şey vardır. Söylediği bir sürü yanlış şeyin yanı sıra. Bir ülkede ne yanlışsa demokrasilerde ve siyasette sorumlusu hükümettir.
Hı hı.
Yani kaldırım taşı yıkıksa bile